Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya başlamıştım sabah. E, telefon gelince video ne yazık ki kapatıyor kendi kendine. Yarım kalıyor. Yeniden açıp yeniden kaldığımız yerden çekime devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Onun için e, Gesi Bağları Bıçakçı Emin Usta'dan arkadaşlar şöyle iki tane bıçak yapmıştım. E, dondurmaya koydum şimdi. Birazdan tepsiye diyeceğim. Diğer videomda da yarısı buraya kadar kalmıştı zaten. Ondan sonra bir tane daha var. İki tane. Bunlar e, dövme çelikten döverek çelikten yaptım biliyorsunuz. Biraz sonra bunları başına geçeceğim arkadaşlar. Yapıma devam edeceğim. İşte telefon gelince çekim bir anda duruyor. Böyle olunca yarım kalıyor. Ya ben e, uçak modunu alıp video çekiyorum. Bu sefer de arayanlar ulaşamıyor diyor. İdare ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Birinci bölümümüzdeki bıçağımızın ikinci bölümünde bitirdik. Onları da kurutmaya koydum. Şöyle. Evet. Daha yaş. Temiz. Şu olmuş. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya bunun işi var. Biraz delik melik, ağız açma. Arka tarafında işlemler var. Ama yine de akşam oldu diye hava karardı, kararmak üzere. İşini bitirdim arkadaşlar. Diğeri de şöyle. Bu daha yaş. Bunu da bitirmek üzereyim. Kuruduktan sonra ağız açacağım. Arka tarafına sap deliği. Ondan sonra işi bitmiş olur.
Kurutma sahasına koydum. Orada havalandırma var. Kuruyor arkadaşlar orada. Ondan sonra tekrar hafif bir zımparayla tekrar bir tane daha. Sonra da ağızlarını açıyorum. Arka taraflarına da bir e, ip deliği. Ondan sonra işleri bitiyor. Çok güzel bıçaklar oldu. Gesi Bağları Emin Usta. Bıçakçı Emin Usta'dan. Daha ağzı yapılacak, açılacak. Şurada yapışkanlar falan var. Bunları temizleyeceğim arkadaşlar. Daha işleri var ama e, şu anda kaba işleri bitti yani. Buralarda yapışkanlar var. Bunları alacağım. Gesi Bağları Muhammed Emin Usta. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Bıçak yapımlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Allah razı olsun, arayanlar, soranlar çok. Herkesten. Bıçakları, siparişlerini gönderiyorum. Alıyorlar sağ olsunlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.